Hepinize merhaba arkadaşlar. Hmm, Bugün yeni Discord sunucumdan bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu Discord sunucuma sadece iki tane texture pack atabildim. Arkadaşlar, çünkü yanlışlıkla e, kullanmadığım bir de kötü texture pack atmıştım. Hepsini sildim arkadaşlar şuradan. E, daha fazla dosya atamadığım için e, Midnight ve Night Ride'ı attım. Yani bu vardı. Arkadaşlar, zaten ben bunu kullanıyordum. Bir de arkadaşlar, Cool Fate vardı. Discord sunucuya zaten vardı. YouTube'a da at, ama atacağım video. Arkadaşlar, Cool Fate zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar, böyle böyle bir sürü texture pack gelecek arkadaşlar. Hepsi çok güzel. O zaman arkadaşlar, bay bay. Yani yarın video atamayabilirim. Hastayım da arkadaşlar biraz. Hadi bay bay arkadaşlar. İyi günler.